Herkese iyi günler. Bugün pekiştirme testlerinin 3. ve 4.sünü çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıda bir işlem tablosu verilmiştir. İşlemler şu şekilde ifade edilmiş. Bizden A eksi B çarpı C ifadesi istenmiş. O zaman A, B, C'leri öncelikle bir bulmaya çalışalım. Şimdi A dediğimiz ifade arkadaşlar şu iki ifadenin toplamı. O zaman şu şekilde hemen üzerinde yapalım. Şu şekilde şunu 3 ile, şunu 2 ile genişletecek olursam 3 kere 1 3, 2 kere 2 4, 4 3 daha 7. Payda da 6 olduğu için arkadaşlar A'nın 7 bölü 6 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şurada 0,4 ile bakın 0,4 ile arkadaşlar 0,02'yi bölmemizi istemiş B'yi bulmak için. Ne yapıyorduk? Virgülden kurtarmak için 2 basamak sağa geldim. Şurayı için de 2 basamak sağa geleceğim. Bir basamak geldikten sonra virgülden kurtulduğu için kalan bir basamak yerine 0 atıyorum. O zaman burası da arkadaşlar 40 bölü 2 olur. O zaman B dediğimiz ifadenin ise 20'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şurada 0,2 devirli ile 0,9'u çarpmamızı istemiş. 0,2 devirlinin 2 bölü 9 olduğunu söyleyebilirim. Şurada 0,9 denilen ifadenin ise arkadaşlar 9 bölü 10 olduğunu söyleyebiliyorum. Şu 9'lar birbirini götürür. Şuradaki 2'yi 2'ye bölecek olursam 1, 10'u da 2'ye bölersem 5. O zaman buradan da 1 bölü 5 olduğunu söyleyebilirim. O zaman C dediğimiz ifade ise 1 bölü 5'miş. O zaman bizden istenen ifade A eksi B çarpı C ifadesiydi. Şöyle yer açalım. A dediğimiz ifade arkadaşlar 7 bölü 6 idi. B dediğimiz ifade arkadaşlar 20. C dediğimiz ifade ise 1 bölü 5'ti. Şu işlemleri yapacak olursam 20'yi 5'e bölecek olursam şuradan 4 gelir. O zaman 7 bölü 6 eksi 4 ifadesi çıkmış olur. Paydalarını eşitleyecek olursam burası 7 eksi arkadaşlar 24 bölü 6 olmuş olur. 7'den 24'ü çıkarırsam arkadaşlar eksi 17 bölü 6 sonucuna ulaşmış olurum. Doğru cevabım Bursa olmuş olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım. A ve B sayıları verilmiş. B'nin A türünden eşitini bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey yapacağız ki A ya da B'den herhangi birini öyle bir sayıyla çarpacağız. Toplayıp ya da çıkarttığımız zaman ifadeler birer tam sayı çıkacak. O zaman baktığımız zaman en uygun değerin şurayı 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayacağım zaman arkadaşlar bakın şurayı 2 ile çarparsam burası 4 bölü kaç yapar? 13 yapar. Şurayı 2 ile çarparsam 10 bölü 11 yapar. Şurayı 2 ile çarpacak olursam şurası eksi olacak arkadaşlar. Eksi 14 bölü 17 olmuş olur. Şimdi biz şu iki ifadeyi toplayacağımızdan dolayı paydaları aynı olanlara odaklanalım. Bakın şu şekilde gösterelim. Şuradan 9 bölü 13 var. Burada 4 bölü 13 var. Şu ikisini toplayacak olursam şuraya yazayım arkadaşlar. Bakın 2A artı B ifadesi. Şu paydası 13 olanları topladığımız zaman 13 bölü 13'ten 1 gelir. Şu şekilde 10 ile 1'i topladığımız zaman 11, payda da 11 olduğu için 11 bölü 11'den 1 gelir.
Şu şekilde eksi 14 ile eksi 3'ü toplarsam eksi 17, payda da 17 olduğu için eksi 17 bölü 17'den eksi 1 gelmiş olur. O zaman şuradan 2a artı b ifadesinin arkadaşlar 1 olduğunu söyleyebilirim. Benden b'yi yalnız bırakıp a türünden istiyor. O zaman 2a'yı şu tarafa gönderirsem b eşittir 1 eksi 2a olmuş olur. O zaman doğru cevabımız Edirne olmuş olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım. Şimdi ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bu tür sorular arkadaşlar aşağıdan yukarıya doğru gelerek çözeceğiz. Öncelikle şuradaki gördüğümüz şu payda kısmını bir düzenleyelim. Sarıyla çizdiğim yeri. Şurayı eşitleyecek olursam buradan x artı 1 eksi 1 bölü x artı 1 gelmiş olur. Şuradan 1 ile eksi 1'ler gider. Burası x bölü ne olur? X artı 1 olur. Şimdi şuradaki işlemi bakın şöyle yazayım. 1 eksi pay kısmı 1 oldu. Payda kısmı ise arkadaşlar x bölü x artı 1 gelmiş olur. Şurası da çarpı x'tir. Şimdi şurayı arkadaşlar birincisini aynen alıp ikincisini ters çevirip çarpacak olursam x artı 1 pay kısmına gelir. Payda kısmına ise x gelir. Çarpı x olur. Şuradaki x'ler birbirini götürür. Şuradan arkadaşlar 1 eksi x artı 1 gelmiş olur. Eksiyi içeri dağıtacak olursam 1 eksi x eksi 1 gelir. Şuradaki 1 ile eksi 1 0 olur. Sonucun eksi x olduğunu görebilirim. Doğru cevabım Adana olmuş olur. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi soruya baktığımız zaman arkadaşlar bizden diyor ki A pozitif bir ondalıklı sayıymış. Şu toplamın sonucu bir tam sayı olduğuna göre A'nın virgülden sonraki kısmını istiyor. Şimdi arkadaşlar bir tam sayı eşit olduğundan dolayı ben şuna 1 desem herhangi bir sorun çıkmaz. Şimdi diyebilirsiniz hocam şurayı 1 değil de 10 yapabilir miydik? 10 da yapabilirdik, 15 de yapabilirdik. Bu bizim virgülden sonraki kısmı değiştirmeyecekti. Sadece tam kısmı değiştirecekti. Bizden virgülden sonraki kısmı istediği için herhangi bir tam sayı olan ben 1'i seçtim. 1'e eşitledim. Şuradan A'yı yalnız bırakmak için arkadaşlar şuradan 5 bölü 8'i diğer tarafa gönderecek olursam eksi 5 bölü 8 gelmiş olur. Paydasını eşitleyecek olursam burası 3 bölü kaç olur arkadaşlar? 8 olur. Şimdi 3'ü arkadaşlar 8'e bölüyorum. 3'te 8 yok. Şuraya bir 0 attığım zaman şuraya bir 0 bir virgül atıyorum. Arkadaşlar 3 defa var desem şurası 24 olur. Şu şekilde 6 olur. 6'da 8 olmadığı için 60 diyeceğim. Şuradan 7 defa var derim. Şurası da 56 olur. Şurası 4 olur arkadaşlar. Şuraya bir 0 atarım. Şurasına 5 defa var derim. Ve şu şekilde arkadaşlar bölmeyi bitirmiş olurum. Baktığımız zaman A sayısı 0,375 çıktı. Bizden arkadaşlar virgülden sonraki kısmını istiyor. Yani 375'i istiyor. Doğru cevabımız Ceyhan olmuş olur.
Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Şimdi soruyu şu şekilde biraz küçültelim daha iyi görebilmek için. Şimdi diyor ki arkadaşlar soru bize. Şimdi bir matematik öğretmeni tahtaya bir sayı doğrusu çizdikten sonra bu sayı doğrusunda eksi 2 ile eksi 1 arasını 3 eş parçaya bölüyor. Bakın şurayı 3 eşit parçaya bölüyormuş. 1, 2, 3. O zaman buradaki her bir dilimin 1 bölü 3 olduğunu söyleyebilirim. Eksi 1 ile 0 arasını ise şuradaki eksi 1 ile 0 arasını ise 1, 2, 3, 4 eş parçaya bölüyor. O zaman buradaki her bir parçanın da 1 bölü 4 olduğunu söyleyebilirim. 0 ile 1 arasını ise arkadaşlar 0 ile 1 arasını ise 5 eş parçaya böldüğünden dolayı şuradaki her bir parçaya da 1 bölü 5 diyebilirim. Şimdi bizden A çarpı B eksi C'yi istiyor. Şimdi öncelikle şuradaki A, B, C sayılarını bulmaya çalışalım. Şimdi A dediğimiz ifade arkadaşlar bakın eksi 1'den 1 bölü 3 eksik. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Eksi 1 eksi 1 bölü 3 diyeceğim. Şuradan A sayısını bulmak için şu işlemi yapıyorum. Paydaları eşitleyecek olursam buradan eksi 4 bölü 3'ü bulmuş olurum. Şimdi B sayısına baktığımız zaman şuradaki 0, bakın şuradaki 0, şu eksi 1 ile 0 arası 4 eş parçaya bölündüğünden dolayı her bir parçası 1 bölü 4'tür. O zaman 0'dan 1 bölü 4 geriye gidecek olursam B dediğimiz sayının ise arkadaşlar eksi 1 bölü 4 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi 0 ile 1 arasında her bir parçası 1 bölü 5 olduğundan dolayı şuradaki C sayısı 0'dan 1 bölü 5 büyüktür. O zaman C dediğimiz ifadenin ise 1 bölü 5 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bizden istenen ifade A çarpı B eksi C idi. A dediğimiz ifade eksi 4 bölü 3'tü. B dediğimiz ifade arkadaşlar eksi 1 bölü 4'tü. Şu şekilde eksi C diyor. Yani 1 bölü 5 diyor. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı arkadaşlar artı olduğu için şuralara artı diyelim. Şu 4'ler birbiriyle sadeleşir. Şuradan 1 bölü 3 gelmiş olur. Şurası da eksi 1 bölü 5 olur. Paydasını eşitleyecek olursam arkadaşlar şurayı 5'ten şurayı 3'ten genişletecek olursam şuradan 5 kere 1 5, 3 kere 1 3, paydanın da 15 olduğunu söyledim. O zaman baktığımız zaman 5'ten 3'ü çıkarırsam 2, paydanın da 15 olduğunu biliyorum. O zaman doğru cevabımız 2 bölü 15'tir. Yani Adana olmuş olur. Sıradaki sorumuza devam edelim. Toplamının sonucunda elde edilen sayı en küçük hangi pozitif tam sayıyla çarpılırsa sonuç bir tam sayı olur diye soruyor. Şimdi bu soruyu şöyle çözelim arkadaşlar. 4,2 devrettiği için şu şekilde 2, 2, 2 şu şekilde yazabilirim. Şimdi 2,17 7 devrettiği için şunu da arkadaşlar 2,17 şu şekilde 7, 7, 7'lerde devretsin. Şu şekilde devam etsin. Şimdi bunları normal toplama işlemi gibi düşünecek olursak 7 ile 2'yi toplasam 9, 7 ile 2'yi toplasam 9, şurası 9, şurası 9, şurası 3, şurası da arkadaşlar 6 virgülü şuraya attım. Baktığımız zaman 3'ten sonraki 9'lar hep tekrar ediyor. O zaman burası 6,3, 9 devrediyor. Şimdi hatırlamaya çalışın. Eğer 9 devrediyorsa 9'u silerdik. Kendisinden bir önceki gelen sayıyı 1 arttırırdık. O zaman burası 3'ü 1 arttırırsam bunun sonucunun 6,4 olduğunu söyleyebiliyorum.
6,4 demek de 64 bölü 10 demektir. Her iki tarafı pay ve paydayı 2'ye bölecek olursam şuradan 32 bölü kaç gelir? 5 gelir. Şimdi bize demiş ki en küçük hangi pozitif tam sayı ile çarpılırsa bir tam sayı çıkar? 5 ile çarptığımız zaman paydalar sadeleşeceğinden dolayı en küçük pozitif tam sayının 5 olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabım Bursa'dır. Sıradaki sorumuza bakalım. A, B, C pozitif tam sayılardır diye verilmiş. Şu şekilde bir ifade verilip A artı B artı C toplamı isteniyor. Şimdi şuradaki gördüğümüz sağ taraftaki ifade bileşik bir kesirdir. Bileşik kesir tam sayılı kesire çevirmeye çalışacağız. Şimdi 29'u 13'e bölecek olursam şuradan 2 defa var derim. Şurası 26 olur. Şuradan kalan 3'tür. Bu ifade 2 tam 3 bölü 13 olarak yazılabilir. Şimdi şu sağ tarafı sol tarafa benzeteceğim. Baktığımız zaman A gördüğümüz yere 2 geldiğini söyleyebilirim. Şimdi şurası 1 iken burası 3 oldu. O zaman tamamen sol tarafa benzetmek için şurasını 2 tam, şurayı 1 yapabilmek için şuradaki ifadeyi 13 bölü 3 diye yazabilirim. Şimdi baktığımız zaman şurayı benzetebilmek için şuradaki 13 bölü 3 ifadesini de arkadaşlar biraz önceki yaptığımız gibi tam sayılı kesre çevirmeye çalışalım. 4 defa var derim. Burası 12 olur. Kalan 1'dir. O zaman 13 bölü 3 ifadesi 4 tam 1 bölü 3'ü ifade eder. O zaman şu ifade 2 artı pay kısmı 1, payda kısmına da 4 tam 1 bölü 3 yazabilirim. Şimdi baktığımız zaman şuradaki B'ye karşılık olarak 4'ün geldiğini görebilirim. Şuradaki C'ye karşılık olarak ise 3'ün geldiğini söyleyebilirim. O zaman A artı B artı C toplamı şu şekilde 9 olduğunu görebilirim. Doğru cevabım Denizli olmuş olur. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi A sayısı verilmiş, B sayısı verilmiş, A bölü B ifadesi isteniyor. Şimdi şuradaki A sayısını bildiğimiz klasik toplama işlemi gibi düşünecek olursak 0,06'dır. Şuraya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 yani 4 tane 0 var. Şurada 1, 2, 3, 4 şu şekilde 6 yazılmış. Sonra baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani şu şekilde bakın 0,1, 2, 3, 4, 5, 6'dan sonra bir 6. Demek ki bu şekilde habire devam ediyormuş şu şekilde arkadaşlar. Baktığımız zaman şu toplamaya şurası 0 virgül, bakın 0 olur. Şurası 60, 60, 60 diye habire tekrar eder. O zaman şurası A sayısıydı. A dediğimiz sayı aslında 0,060 devirli olduğunu söyler. O zaman devirli sayıları nasıl yapıyorduk? Sayıların tümü eksi devretmeyen sayılar, devretmeyen sayılar olmadığı için eksi 0 olmuş oluyor. Onu yazmıyorum. Virgülden sonra devreden 2 tane sayı olduğu için 2 tane 9, devretmeyen bir tane sayı olduğu için onun kadar 0 yazıyorum. Şuradaki sadeleştirmeleri yapacak olursam şu sıfırlar gider. Şuradaki 6'yı da 3'e bölecek olursam 2, 99'u da 3'e bölecek olursam buradan 33 gelir. O zaman A dediğimiz ifade 2 bölü kaçtır? 33'tür.
Şimdi B sayısına baktığımız zaman arkadaşlar bakın şurası 0,3 demektir. Şurası arkadaşlar 0,03 demektir. Şurası arkadaşlar 0,003 demektir. Bu bu şekilde gider. O zaman B sayısı dediğimiz ifade 0,3, 0,03, 0,003. Bu da bu şekilde devam ediyor. Topladığımız zaman şu ifadeyi bakın bunlar bu şekilde devam ediyor, yazmadım. Şurası B dediğimiz ifade 0,3, 3, 3, 3 şeklinde gider. O zaman bu da B'yi arkadaşlar 0,3 devirli yapar. Şimdi bu ifade ise arkadaşlar 3 bölü 9'du. Sadeleştirmeleri yapacak olursak B dediğimiz ifadenin de 1 bölü 3 olduğunu söyleyebilirim. O zaman A dediğimiz ifade 2 bölü 33'tü. B dediğimiz ifade 1 bölü 3'tü. Birincisini aynen alıp yani 2 bölü 33'ü. İkincisini ters çevirecek olursam 3 bölü 1 yani 3 diye yazabilirim. Şu 3'leri sadeleştirecek olursam 33'ten payda 11 olur. O zaman cevabımızın 2 bölü 11 olduğunu söyleyebilirim. Yani doğru cevabım pardon A değil B oldu. Doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Doğru cevabımız Bursa olmuş olur. Evet. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde soruyu okuyalım. Şimdi mavi ve kırmızı boyalı eşkenar üçgenlerle yukarıdaki gibi bir eşkenar üçgen oluşturuluyor. Buna göre mavi renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamının kırmızı renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamına oranı istenmiş. Şimdi mavilere baktığımız zaman arkadaşlar mavilerin birinci satırında 1, ikinci satırda 2, üçüncü satırda 3 bu şekilde gidiyor. En sondakine bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman arkadaşlar bu ifade 8'e kadar yazılacak. Şimdi 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını n çarpı n artı 1 bölü 2'den buluyorduk. N dediğimiz ifade 8'di. N artı 1 9 bölü 2 diyorum. Buradan arkadaşlar mavilerin 36 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kırmızılara bakacak olursam şuradan kırmızıdan bir tane var. Şuradan iki tane var. Şu şekilde devam ediyor. Sonuna baktığımız zaman şuradan 1, bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki 7'ye kadar olan sayılar. Şimdi 1'den 7'ye kadar olan sayıları ise 7 çarpı 8 bölü 2'den bulacaktım. 56 bölü 2'den de arkadaşlar 28 sonucuna varırım. O zaman kırmızı dediklerimiz bakın mavi renkli eşkenarlar dediğimiz 36 birim. Diğerleri 28, 36 bölü 28. 4'e bölecek olursam şurası 9. Burayı 4'e bölecek olursam 7. O zaman cevabımızın 9 bölü 7 olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabım Denizli olmuş olur. Evet. Bir ölçü kabını eşit hacimde 4 eş bölmeye ayıran kalın çubuklar ile bu çubuklar arasındaki bölmeleri eş bölmelere ayıran ince çubuklar birinci durumdaki gibi gösterilmiştir. Birbirine karışmayan mavi, turuncu ve yeşil renkli sıvılar ölçü kabına sırasıyla konulduğunda ikinci durumdaki gibi görünüyor. Mavi, turuncu ve yeşil renkli sıvıların hacimleri sırasıyla VM, VT ve VY olduğuna göre bunları arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istemiş.
Şimdi baktığımız zaman şu parça iki eş parçaya ayrılmış. Şuradaki parça 1, 2, 3, 4, 5, 5 eş parçaya ayrılmış. Burası 1, 2, 3, 4, 4 eş parçaya ayrılmış. Şurası 1, 2, 3, 3 eş parçaya ayrılmış. Şuradaki sayıların ortak katı arkadaşlar 60 olduğundan dolayı şuradaki her bir aralığı siyah yani iki çubuk arası mesafeyi 60 olarak düşünelim. O zaman 60'ı 2'ye bölecek olursam şuradaki parçaların her biri 30. Şurası 5 parçaydı. 60'ı 5'e bölersem buradaki her bir parçanın 12. Şurası 4 parçaydı. 60'ı 4'e bölersem 15. Buradaki her bir parçanın 15. Burası 3 parçaydı. 60'ı 3'e bölersem arkadaşlar her bir parçanın 20 dilim oldu, 20 birim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi maviye baktığımız zaman arkadaşlar mavi dediğimiz ifade şuraya VM diye yazalım. Şimdi mavi kısım 1, 2 şuradan 2 dilim almış. Her biri 30 olduğu için 30 çarpı 2'den 60 gelir. Bir tane şu 5 olan kısımdan almış yani 12'lik kısımdan almış. O zaman 12'ye ekleyecek olursam şuradan mavi denilen kısım 72 birimdir diyebilirim. Şimdi arkadaşlar turuncuya baktığımız zaman VT'ye. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burası 5 birimdi. Birini mavi almıştı. Demek ki 4'ünü buradan alacak. Her biri 12 olduğu için 4 çarpı 12'den buradan 48 gelir. Bir tanesini arkadaşlar şu 15'likten almış. Bakın şuradan. Bunu da 15'te toplayacak olursam arkadaşlar buradan 63 birim gelir. Şimdi son olarak arkadaşlar yeşil kısma bakalım. Onu da VY ile ifade edelim. Şimdi baktığımız zaman buradan 1, 2, 3 birim almış. Her biri 15 olduğu için 3 çarpı 15'ten buradan 45 gelir. Şimdi bir tanesini de şuradaki 20'liklerden almış. O zaman şuradan da 20 gelir. O zaman buradan da arkadaşlar 65 birim gelir. Şimdi baktığımız zaman en küçüğü arkadaşlar VT oldu. Yani turuncu. Sonra arkadaşlar VY. En büyüğü ise VM olmuş oldu. O zaman baktığımız zaman TYM. TYM hangi şıkta var arkadaşlar? Baktığımız zaman B şıkkında var. Doğru cevabımız Bursa olur.